Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere bölünebilme kurallarını işleyeceğim. Bölünebilme kuralları öncelikle neden var arkadaşlar? Mesela kalkıp da bize 7-8 basamaklı bir sayının 3 ile bölümünden kalan kaçtır, 4 ile bölümünden kalan kaçtır, 2 ile bölümünden kalan kaçtır diye bir şey soruyorsa, hani kalkıp da biz 7 ve 8 basamaklı bir sayıyı bölüp de kalanını bulmamıza gerek yok. Bazı hani kolaylıklar olsun diye 2 ile bölünebilme kuralımız var, 3 ile bölünebilme kuralımız var arkadaşlar. O bölme işlemini yapmamıza gerek kalmayacak yani arkadaşlar. 2 ile bölünebilme kuralımız şudur. Son basamağı 0, 2, 4, 6, 8. Yani son basamağı 0, 2, 4, 6, 8 ise arkadaşlar bu sayılar nasıl sayılardır? Çift sayılardır. Çift sayılar 2 ile kalansız bölünür arkadaşlar. Tek sayıların ise 2 ile bölümünden kalan 1'dir. Zaten bir sayının 2 ile bölümünden kalan en fazla kaç olabilir arkadaşlar? Kalan bölenler her zaman küçük olmak zorundadır. Kalan en fazla 1 olabilir. Yani 2'den küçük olmak zorunda olduğu için. Şimdi mesela arkadaşlar 99.678 sayısının 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Ben kalkıp da 99.678 sayısını 2'ye bölmeme gerek yok. Sadece neye bakacağım arkadaşlar? Son basamağa bakacağım. Son basamağı 8 olup bu çift sayıdır. O zaman 2 ile nasıl bölünecek? 2 ile kalansız, yani 0 kalanını verecek arkadaşlar. 2 ile kalansız bölünecek. Mesela şu sayının 72.675 sayısının 2 ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? Şimdi 72.675 sayısını 2'ye bölüp kalanını bulmama gerek yok. Son basamağı 5 olduğu için arkadaşlar nasıl sayıdır? Bu tek sayıdır. Tek sayı olduğu için 2 ile kaç kalanını vererek bölünecek arkadaşlar? 2 ile bölümünden kalan 1'dir dersiniz. Evet, 3 ile bölünebilme kuralı. 3 ile bölünebilme kuralımız da arkadaşlar rakamları toplamına bakacaksınız sayının. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olan sayılar 3'e tam bölünür. Örneğin 324 sayısına bakalım arkadaşlar. Rakamları toplamına bakacak olursam 3 artı 2 artı 4 yani 3, 5 rakamları toplamı kaç geliyor arkadaşlar? 9. Rakamları toplamı 9 olup 9 neyin katıdır arkadaşlar? 3'ün katı olduğu için 3 ile ne yapacaktır arkadaşlar? 3 ile kalansız bölünecektir. 1235 sayısına bakacak olursak rakamları toplamına bakalım arkadaşlar. 1 artı 2 artı 3 artı 5. Rakamlarını toplayacak olursak 5, 8, 9 kaç geliyor arkadaşlar? 11 geliyor. 11 olup 9'un katından ne kadar fazla arkadaşlar burası? 9'un katından 11, 9'un katından 2 fazla, yani 9'dan 2 fazla olup 9'un katından 2 fazla olduğu için o zaman ne diyeceksiniz arkadaşlar? 3 ile bölümünden kalan kaçtır? 3 ile bölümünden kalan 2'dir dersiniz arkadaşlar. Çünkü 3'ün katından 2 fazla olduğu için.
Evet, 4 ile bölünebilme kuralımız ne arkadaşlar? Sayının son iki basamağına bakıyorsunuz. Son iki basamağı çift 0 veya 4'ün katı olan sayılar 4 ile tam bölünür. Yani size 7-8 basamaklı bir sayı verse bile sadece hangi basamaklarına bakacaksınız arkadaşlar? Son iki basamağına bakacaksınız. Son iki basamağı ya çift sıfırdan ya da 4'ün katından oluşuyorsa 4 ile kalansız bölünüyor diyeceksiniz arkadaşlar. Mesela 1948. Neye bakıyorum sadece? Son iki basamağına bakıyorum. Son iki basamağı ne arkadaşlar? 48 olup neyin katı? 48, 4'ün katı olduğunu biliyorum. 48 4'ün katı olduğu için 1948'in yani 1948 sayısının 4 ile bölümünden kalan kaç olacaktır arkadaşlar? Kalan 0'dır. Yani kalansız bölünür dersiniz arkadaşlar. Evet, 228.118 sayısının 4 ile bölümünden kalan kaçtır? 228.118 sayısını arkadaşlar 4'e bölmenize gerek yok. Neye bakacağım yine sadece? Son iki basamağına bakacağım. 18 sayısı 4'ün katından ne kadar fazla? 18'in içinde 4'ün katı en fazla ne var arkadaşlar? 16 var. 4'ün katından ne kadar fazla olduğunu görüyorsunuz. 4'ün katından 2 fazla olduğunu görüyorsunuz. 18'in 4 ile bölümünden kalan 2 olduğu için o zaman 228.118 sayısının 4 ile bölümünden kalan kaç olacaktır arkadaşlar? 4 ile bölümünden kalan 2 olacaktır arkadaşlar. Evet, 5 ile bölünebilme ile devam edelim. Son basamağı 0 ya da 5 olan sayılar 5 ile kalansız bölünür. Kuralımız neyse arkadaşlar, sadece kuralımıza göre gidiyorsunuz kalan bulurken de. Şimdi mesela ne olsun? 7250 olsun. Son basamağına bakıyorum. Son basamağı 0 olduğu için 5 ile nasıl bölünecek arkadaşlar? 5 ile kalansız bölünecek. Ne olsun mesela? 12.523. 12.523 sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar sonu 0 olsaydı kalansız bölünmeyecek miydi? Ama son basamağı sıfırdan ne kadar fazla arkadaşlar? 3 fazla. O zaman 5 ile bölümünden kalan kaçtır dersiniz arkadaşlar? 5 ile bölümünden kalan 3'tür dersiniz. Bir örnek daha verelim. Mesela 1000, 2527 olsun. 2527 sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır diye araştıracağım. Şimdi arkadaşlar sonu 5 olsaydı tam bölünmeyecek miydi? 2525 olsaydı tam bölünecekti. 5'ten ne kadar fazla 7? 2 fazla. O zaman 5 ile bölümünden kalan kaç olacaktır arkadaşlar buranın? 5 ile bölümünden kalan 2'dir dersiniz.
Evet, 7 ile bölünebilme kuralı. Bu kuralın üzerine birazcık duralım arkadaşlar. Birazcık zorlanıyorsunuz bu kuralda. 7 ile bölünebilmede sağdan sola doğru üçer üçer gruplama yapılır diyorum sizlere arkadaşlar. Sağdan sola doğru üçer üçer gruplama yapılır ve her rakamın altına sırasıyla 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3 olarak arkadaşlar rakamlıyorsunuz aşağıyı. Ve sıralama olarak, işaret olarak da arkadaşlar ilk üçlüye artı, ikinci üçlüye eksi, üçüncü üçlüye artı. Hani daha devam etseydi yine eksi artı olarak devam edecekti. Altında yazdığım rakamları arkadaşlar çarpıyorsunuz. Burası artı olduğu için 3 ile A'nın çarpımından 3A, 1 ile B'nin çarpımından artı B. Burası eksi olduğu için arkadaşlar işaretimiz eksi olacak. 2 ile C'nin çarpımı 2C, 3 ile D'nin çarpımı 3D, 1 ile E'nin çarpımı artı E. Hani eksi olduğu için arkadaşlar parantez içine alıp eksi dedim başına. Şuraya bakacak olursam 2 ile F'nin çarpımından 2F, 3 ile G'nin çarpımından 3G, H ile 1'in çarpımından da H. Eğer ki bu yapacağımız işlem 7'nin tam katı oluyorsa arkadaşlar, K dediğimiz şey bir tam sayı, şartını sağlayan bütün sayılar 7 ile tam bölünür. Yani yapacağınız şu işlem arkadaşlar 7'nin katını veriyorsa size 7 ile tam bölünür. 7'nin katından da ne kadar fazlaysa kalan o kadardır dersiniz arkadaşlar. Örneğin demişim. Mesela 32.514. Yine sırasıyla en sağdan başlayacak şekilde 1, 3, 2, 1, 3 olarak sıraladım arkadaşlar. İlk üçlüyü artı aldım. Sonra kalanını da eksi. En sağdan başlayacak şekilde artı eksi olarak gruplandırıyorsunuz. 3 ile 3'ün çarpımı 9 ama eksi olduğu için eksi 9. 1 ile 2'nin çarpımından 2, eksi olduğu için eksi 2 yazdınız. 2 ile 5'in çarpımı 10, artı olduğu için artı 10 yazdım. 3 ile 1'in çarpımı 3, artı olduğu için artı 3 yazdınız. 1 ile 4'ün çarpımı 4, artı olduğu için artı 4 olarak yazdım. Bu işlemin sonucu ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 9 eksi 2 daha eksi 11, 10 daha eksi 1, 4 ile 3'ün toplamı 7, 7 eksi 1 daha ne oluyor arkadaşlar burası? Artı 6 oluyor. 6 olduğundan, yani bu yaptığımız işlem 6 geldiğinden 6'nın 7 ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? 6 olup 7 ile bölündüğünde 6 kalanını verir diyorsunuz arkadaşlar. Yani 32.514 sayısının 7 ile bölümünden kalan 6 olacaktır arkadaşlar. Mesela alttakini de biz şimdi bulalım arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Sırasıyla 1, 3, 2, 1, 3, 2 olarak yazıyorduk arkadaşlar. Daha sonra ilk üçlüyü artı alıyorum. İkinci üçlüyü eksi alıyorum arkadaşlar. 2 ile 1'in çarpımı 2 ama eksi olduğu için ne olacaktır arkadaşlar orası? Eksi 2. 3 ile 1'in çarpımı 3, eksi olduğu için nasıl yazıyorum? Eksi 3. 1 ile 2'nin çarpımı 2, eksi olduğu için eksi 2 yazıyorum. Artı, artık artı olacak arkadaşlar burası. 2 ile 5'in çarpımı 10. 3 ile 3'ün çarpımından artı 9. 1 ile 2'nin çarpımından artı 2.
Şuradaki artı 2 ile eksi 2 birbirini götürür. Eksi 3 eksi 2 daha eksi 5. 10 ile toplarsam artı 5. 9 daha kaç olacaktır arkadaşlar burası? 14. Rakamları toplamı kaç geldi arkadaşlar? 14 geldi. 14'ün de neyin tam katı olduğunu biliyorsunuz. 7'nin katı olduğunu biliyorsunuz. O zaman arkadaşlar rakamları toplamı, yani yaptığımız şu işlemlerle rakamları toplamını 14 bularak siz ne bulmuş oldunuz? Demek ki 112.532 sayısı 7 ile ne yapar dersiniz arkadaşlar? 7 ile kalansız bölünür dersiniz. Evet, devam ediyorum. 8 ile bölünebilme kuralı. 8 ile bölünebilme kuralı da neye benzer arkadaşlar? 4 ile bölünebilmeye benzer. 4 ile bölünebilmede sayımızın son kaç basamağına bakıyorduk? Son iki basamağına bakıyorduk. Son iki basamağı çift 0 veya 4'ün katı olan sayılar 4 ile kalansız bölünüyordu. 8 ile bölünebilmede de arkadaşlar sayının son 3 basamağına bakıyorsunuz. Son 3 basamağı 3 sıfırdan veya 8'in katından oluşan sayılar 8 ile kalansız bölünüyor diyoruz arkadaşlar. Altta örneklerimiz var. Örneklere bakacak olursak 267.112 sayısının 8 ile bölümünden kalan kaçtır? Nereye bakacağım arkadaşlar? Öncelikle ben son 3 basamağa bakacağım. Yani kalkıp da 6 basamaklı sayıyı 8'e bölmeye gerek yok arkadaşlar. 267.112 sayısının 8 ile bölümünden kalan kaçtır? 112'yi 8'e bölecek olursam arkadaşlar ben 11'in 8'e bölersem bir kez vardır. 1 kere 8'in 8 çıkarttığımızda 32. 32'nin içerisinde 8 kaç kez vardır arkadaşlar? 4 kez vardır. 4 kere 8'in 32 çıkarttığımızda 0. Yani 112 kesinlikle neyin katı arkadaşlar? 0 kalanına vererek bölündüğü için 8'in tam katı. 112 8'in tam katı olduğu için sonuç basamağı. Yani 267.112 sayısı 8 ile nasıl bölünür arkadaşlar? 8 ile kalansız bölünür dersiniz arkadaşlar. Evet, alttakine bakacak olursak 99.245 sayısının 8 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor bize arkadaşlar. 245 sayısı, yani sonuç basamağına bakıyorum. 245'in 8 ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? 24 8'e bölersem 3 kez vardır. 3 ile 8'i çarptınız 24. Kalan kaç? 5. 5 daha 8'e bölünmeye devam eder mi arkadaşlar? Hayır, 0 kez vardır. Demek ki kalanımız kaçtır arkadaşlar? 5. 245 sayısı 8'i katından ne kadar fazla demek ki arkadaşlar? 5 fazla. Yani 245'in 8 ile bölümünden kalan 5 olduğu için demek ki 99.245 sayısının da 8 ile bölümünden kalan kaç olacaktır arkadaşlar? 8 ile bölümünden kalan 5 olur dersiniz arkadaşlar. 5'tir dersiniz. 9 ile bölünebilmeyi de 3 ile bölünebilmeyle benzerdir arkadaşlar. 3 ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı olan sayılar 3 ile kalansız bölünür diyorduk. 9 ile bölünebilme kuralı da arkadaşlar rakamları toplamı 9 veya 9'un katı olmalıdır tam bölünebilmesi için. Alttaki örneklere bakacak olursak 203.481 sayısı 9 ile bölümünden kalan kaçtır diye bakalım. Tam mı bölünüyor yoksa kalanlı mı bölünüyor? Rakamlarını toplayacak olursak 2, 0, 3 artı 4 artı 8 artı 1. Tüm rakamları topluyorum. 8, 2 daha 10, 14, 17. <clears throat> Rakamları toplamı kaç geliyor arkadaşlar buradan? 17, 18 geliyor. Rakamları toplamı 18 olup 9'un katı değil mi arkadaşlar 18? Rakamları toplamı 9'un katı olduğu için o zaman 9 ile nasıl bölünecek? 9 ile kalansız bölünecek. Kim 9 ile kalansız bölünecek? 203.481 sayısı 9 ile kalansız bölünür dersiniz arkadaşlar. Alttakine bakacak olursak 39.217 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır diye bakalım arkadaşlar. 9 ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamına bakıyorduk. 3 artı 9 artı 2 artı 1 artı 7. Rakamları toplamına bakacak olursam 7 3 daha 10, 9 1 daha 10, 20, 2 daha kaç olacaktır arkadaşlar rakamları toplamı? 22. 18 9'un tam katıdır. 18'den ne kadar fazla arkadaşlar burası? 4 fazla. O zaman ne olacaktır arkadaşlar burası? 9'un katından 22 ne kadar fazla? 9'un katından 4 fazla olduğunu biliyorum. O zaman 9'un katından 4 fazlaysa demek ki kalanımız kaçtır arkadaşlar? Fazlalık kadardır. Yani 39.217 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır dersiniz arkadaşlar. 9 ile bölümünden kalan, dediğim gibi 9'un katından ne kadar fazlaysa o kadar kalan verir. Kalanımız kaç olacaktır arkadaşlar? 4'tür dersiniz. 10 ile bölünebilme sizin en sevdiğiniz bölünebilme çeşidi arkadaşlar. Son basamağı 0 olan sayılar 10 ile tam bölünür. Niye? 10'un katlarını düşünecek olursam arkadaşlar zaten hani 10'un katı olan sayılar kesinlikle 10 ile kalansız bölünür. 10'un katlarına bakacak olursam 10, 20, 30, 40, 50 yani katları sürekli nasıl gidiyor? Sonu 0 olarak gidiyor. Çünkü son basamağı 0 olan sayıyı neyle çarparsanız çarpın son basamağı her daim 0 olacaktır arkadaşlar. 98.970 sayısına bakacak olursam nereye bakıyorum 10 ile bölünebilmede? Sadece son basamağına bakıyorum arkadaşlar. Son basamağı 0 olduğu için 10 ile nasıl bölünecektir? 10 ile Kalansız bölünecektir arkadaşlar. 178.512 sayısına bakacak olursam arkadaşlar son basamağına bakıyorum 10 ile bölünebilme kuralından. Son basamağı 2 olup hani 0 olsaydı kalansız bölünecekti. Ama 2 olduğu için arkadaşlar 0'dan ne kadar fazla? 2 fazla. O zaman 10 ile bölümünden kalan kaçtır dersiniz? 10 ile bölümünden kalan 2'dir dersiniz arkadaşlar. 10 ile bölünebilme dediğim gibi gayet kolay. Son basamağı 0 ise 10 ile kalansız bölünür. Son basamağı neyse kalan odur arkadaşlar. Mesela 119'un 10 ile bölümünden kalan direkt 9'dur. Son basamağına denktir yani arkadaşlar. Evet, 11 ile bölünebilme de birazcık 7 ile bölünebilmeye benzer. Sadece 1, 3, 2 diye arkadaşlar numaralandırma yapmıyorsunuz. Direkt onda da vardı işaretleme en sağdan başlayacak şekilde. Sağdan sola doğru 11 ile bölünebilmede sağdan sola doğru tek tek artı, eksi, artı, eksi, artı olarak arkadaşlar işaretleme yapıyorsunuz. Sonra hani artı olanı artı A olarak yazıyorum. Eksi olanı eksi B olarak yazıyorum. Artı olanı artı C olarak yazıyorum. Eksi D ve artı D. Bu yapacağımız işlemlerin yani rakamları toplamı şu şekilde rakamları toplamamı işaretleyerek rakamları toplamı 11'in katı geliyorsa o zaman 11 ile kalansız bölünür dersiniz. Bu rakamları toplamı şu şekilde yaptığım rakamları toplamı 11'in katından ne kadar da fazlaysa kalan 10'a eşit olacaktır arkadaşlar. Örneklerini de sorularında arkadaşlar sorularımda var. Tekrar hatırlayacağız yani bunu. 25 ile bölünebilme kuralımız da arkadaşlar son iki basamağı çift 0, 25, 50, 75 yani 25'in katı olan. Çünkü 25'in katlarını düşünecek olursam arkadaşlar 25, 50, 75, 100, 125, 150, 175, 200 yani 25'in katlarında her zaman son iki basamak çift 0, 25, 50 ve 75'ten oluşur arkadaşlar. Dikkat edecek olursanız sizler de. Yani son iki basamağı 25'in katı olan sayılar 25 ile kalansız bölünür. Bu da diğerleri kadar çok sık gelmez karşımıza fakat gelebilir arkadaşlar. O yüzden bilin diye yazdım bunu da. Bu da çok önemli bir nottur ki yıldızlarla gösterdim arkadaşlar zaten. Bölünebilmede en çok karşınıza gelecek işlem sorularında sizin en çok takıldığınız kısım bu kısım oluyor arkadaşlar. 12 ile bölünebilme, 6 ile bölünebilme, 15 ile bölünebilme. Normalde arkadaşlar bunların direkt bir özelliği yok. O yüzden not altına yazdım bunları. Notumuz ne diyor bize? M ve N aralarında asal sayılar olmak üzere M çarpı N ile tam bölünen sayılar M ve N ile de ayrı ayrı tam bölünmek zorundadır. Yani M çarpı N'ye bölünen sayılar arkadaşlar ama M ve N aralarında asal olmak zorunda. Aralarında asalın ne demek olduğunu hatırlayacak olursak arkadaşlar aralarında asal demek ne demekti?
Aralarında asal demek şu demekti arkadaşlar. Birden başka ortak bölenleri olmayacak. Mesela 4, 3 gibi. 4 ve 3'ü birden başka hiçbir ortak böleni yoktur arkadaşlar. Veya 7 ile 8 gibi. 7 ve 8'i birden başka ortak böleni yoktur arkadaşlar. Bunun gibi sayıları biz aralarında asal sayılar diyorduk. M çarpı N'ye tam bölünen sayılar M ve N ile de tam bölünür dedik arkadaşlar notumuzda. Mesela 12 ile bölünebilme. 12 ne ile neyin çarpımı arkadaşlar? 4 ile 3'ün çarpımı. 4 çarpı 3'e tam bölünen bir sayı. 4 ve 3 aralarında asal olduğunu da biliyorsunuz. 12 ile bölünebiliyorsa arkadaşlar 4 ve 3'e bölünür dersiniz. Yani 12'ye bölünen bir sayı 4 ve 3'e bölünür. Çünkü 12 demek 4 çarpı 3 demektir arkadaşlar. 6 ile bölünen bir sayı. 6 demek de ne demektir arkadaşlar? 6 hangi iki aralarında asal sayıların çarpımı? 2 ve 3'ün çarpımı. 2 çarpı 3'e tam bölünen bir sayı 2 ve 3'e tam bölünür arkadaşlar. Yani 2 çarpı 3'e bölünebiliyorsa bir sayı hem 2'ye hem de 3'e bölünmek zorundadır arkadaşlar. 15 ile bölünebilme. 15 yani 3 çarpı 5'e tam bölünen bir sayı. 3 ve 5 de aralarında asal sayılar arkadaşlar. 3 çarpı 5'e tam bölünen bir sayı hem 3'e yani 3 ve 5'e tam bölünür dersiniz arkadaşlar. Yani 15 ile bölünen bir sayı 3 ve 5'e bölünecektir arkadaşlar. 30 ile bölünen bir sayı. 30 hangi iki aralarında asal sayının çarpımı arkadaşlar? 3 ve 10'un çarpımıdır. 30 ile bölünen bir sayı 3 ve 10'a bölünür dersiniz arkadaşlar. Yani 3 çarpı 10'a tam bölünen bir sayı hem 3'e hem 10'a tam bölünecektir arkadaşlar. 33 ile bölünebilme. 33 de hangi iki aralarında asal sayının çarpımıdır diye düşünecek olursam arkadaşlar ne ile neyin çarpımıdır? 3 ve 11'in çarpımıdır. 3 çarpı 11'e bölünen bir sayı hem 3'e hem de 11'e bölünür dersiniz arkadaşlar. Yani özelliğimizde onu demiyor muydu bize? M çarpı n'e bölünen bir sayı M ve N ile de bölünür diyorduk. Yani 3 çarpı 11'e bölünen bir sayı hem 3'e hem 11'e bölünmek zorundadır arkadaşlar. 36 ile bölünen bir sayı. 36 demek ne demektir arkadaşlar? 12 ile 3'ün çarpımı demektir. Ama 12 ile 3 arkadaşlar aralarında asal sayı mıdır? 36 deyince ilk aklınıza o geliyor diye söyledim. 12 ile 3 aralarında asal sayı değildir. Neden? Birden başka ortak bölenleri var. 12 ile 3'ü birden başka hangi sayı ortak olarak böler? 3 ortak olarak böler arkadaşlar. 3 3'e de bölünür. 12 de 3'e bölünür. 36 hangi iki aralarında asal sayının çarpımıdır arkadaşlar?
9 ile 4'ün çarpımıdır. 9 ve 4'ü birden başka ortak bölen yoktur. Yani 9 çarpı 4'e tam bölünen bir sayı hem 9'a 9 ve 4'e bölünür dersiniz arkadaşlar. Yani 9 çarpı 4'e 36'ya 9 çarpı 4'e tam bölünen bir sayı 9 ve 4'e bölünmek zorundadır. 45 ile bölünebilme. 45 ile bölünebilme de 45'te ne ile neyin çarpımı arkadaşlar? 9 ile 5'in çarpımıdır. 9 çarpı 5'e tam bölünen bir sayı 9 çarpı 5'e bölünebiliyorsa bir sayı hem 9'a hem de 5'e bölünür dersiniz arkadaşlar. 9 çarpı 5'e bölünen bir sayı, yani 45 ile bölünebiliyorsa bir sayı hem 9'a hem de 5'e bölünür dersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da sorularımızla devam edeceğiz.